Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir dereceli maç videosuna da hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Geçen el bir pingim çıktı çatışma <laughs> esnasında. Adam hile sandım bir an. <laughs> Uçuyordu falan, çok garipti. Neyse, pingim yüzünden öldüm işte. 2 kilim falan vardı. Maçın ortalarıydı desem yeri olur herhalde. Oda değiştirdim bir daha ping çıkmasın diye. Çünkü bugün hava kapalı, o yüzden çıkıyor herhalde. Ama odadan odaya fark ediyor yine. Bu arada konuşurken ben atlamayı unuttum. Mine gidelim bari. Evet, derece kasmaya devam ediyoruz. Yükselmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şansımız bol olsun. Umarım burası çok kalabalık değildir. 3 kişi falan geliyor. Bakayım, bir göz gezdireyim. Nerede bunlar? Hiçbirini görememem peki. Kimse görünmüyor cidden. Aha, tam tam bir kişi geldi aşağıda. Thompson buldum. Çok iyi. Mekon'da buldum. Efsane. Uzak silahı istiyorum. M14 bulursam çok iyi olur. Aha. Silahlarım çok iyi. Gidip şu arkadaşa bakalım, bir aşağıda görünüyordu o. Tabii şu an görünmüyor. Ha? Direkt buradan beklemiyordum ya. Kardeşim nereye gidiyorsun? <laughs> Kaçırır mıyım ben seni? Tabii ki de hayır. Burada tek kişi görünüyordu ama başkaları da olabilir yani. Acaba VSS mi alsak ya? Alalım bence. Neden olmasın çünkü. Gerçekten de burada başka kimse yok arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey şu. Bir tane çip alıyoruz. İki tane de buz alıyoruz. Ondan sonra paralarımızı tüketiyoruz. Tamamdır. Çok nice. Şunu bir kere yükseltelim. En azından zehirlesin rakipleri. Alanda öğrenelim hemen. 29 kişi kalmış. Bakalım nereye küçülüyor. Bir masak dikkat listi ve hangar tarafına. Sanırım çip bulduk, çok iyi. <laughs> Buzlar konuşacak gibi yine. Çünkü ortalama atıyor alana. Aa, bu kutu da açılmamış. Hayırdır, çok güzel başladım. Çok güzel başladığımı düşünüyorum loot açısından. Oho, tepede de çatışıyorlar. Tamam, o çatışanlara gidelim o zaman en azından. Buzlarını konuşturuyorlar bu arkadaşlar. Geliyorum, bir eğlendi. Zehirlendim bayağı ama dur hele bakalım. Kardeşim arkandaki rakibi öleceksin. Heh, tamam, benimkini öldü. Diğerini de gördüm. Bu arkadaş bana küfür ediyor olabilir. <laughs> Gerçekten kusura bakmasın. Şimdi gidelim şuna bakalım. Buradan bir yerden sıkıp duruyordu bu arkadaş da. Ay 9-10 ne? Adam uzakta çünkü. Bir zahmet o kadar az vurayım. Uy. Bir dakika bir dakika. Aha. Çok iyi. Yemin ederim çok iyi. Allah'ım sen ne yaptın? Abi bu kadar ne yapmış? <laughs> Her şeyi toplamış. Tamam, şu anda kendimi çok özgüvenli ve rahat hissediyorum. <laughs> Bir sürü şeyim var çünkü. Oha. <laughs> Zaten benim dışımda 3 kişi kalmış.
Abi hiç düzgün odaklamıyor ya silah. Gidiyor ayaklarına odaklıyor. Çok iyi. Çipi var mı acaba bunun ya? Artık bir şu VSS'i de son seviye yapsak diyorum. Yok. O zaman arkadaş şu kutuyu açmaya geliyordu. Ben açayım o kutuyu. Tüh, bundan da çıkmadı. Ay, Groza ile sıkıyor. Çabuk çabuk cam bas. Heh. Yahu. Gerçekten mi? Burası kalabalıklaştı. Yön değişikliği. Ay, hiç düzgün koşup şey yapamıyorum ya. Tamam, bu gitti. Çok iyi. Aha, çip buldum. Abi ne oluyor? Bir dakika, yüksel şu silahı. Gerildim. Ben orada beklerim zaten. <laughs> Ne? Kit bas çabuk, kit bas rica ediyorum. Ah, LV çıktı. Allah'ım. Ne? Okey. Çok çekişmeli çatışmalar geçiyor şu anda. Şuraya bir bakayım ben. Buradan gelmez muhtemelen de. Bir bakayım yine de. Abi yok artık. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Soldan mı gelecek? Bence de öyle artık. <laughs> Tekrardan yükseldik. Boya aldık. Kilimiz azdı ama olsun. <laughs> Yine de bayağı çatıştık ya. O kadar kafa atmaya çalıştım bu arada. <laughs> Gerçekten gitmedi. Mekonlarımız pek barışık değil kafa konusunda şu sıralar. Ve 57 yükseliyoruz. Çok iyi. <laughs> Efsane. Allah'ım. Yine aynı gündeyim. Evet, kombinler benzer yine bu yüzden çok değiştirmeye uğraşmıyorum. Çünkü maç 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 gittiğim için uğraşmıyorum arkadaşlar kombin değiştirmeye. Bu arada buraya 2-3 kişi geliyor. Şu an tek kişi görünüyor ama var yani baya. Tamamdır, ben şu evlerden böyle yavaş yavaş lootlamaya başlayayım. Abi sen niye aşağıya geliyorsun ki şimdi yani? Bak silah bulamazsan bozuşuruz Garena. Ne verdi? Iy, kort. İnanamıyorum. Hemen önümdeki evde olabilir bu arada. Umarım yakın silahı falan yoktur. Tepede çatışmaya başladılar. Yok yok, tamam, burada değil, burası lootlanmamış. Vav çıktı. <laughs> Wow, bu kadar erken beklemiyordum. Ay abi, oyuna ne oluyor? Hı, arıyorlar çünkü. Ya şu an hiç sırası değil. Allah'ım çok iyi çok iyi. Bir saniye.
A few moments later.
Allah'ım hadi artık biri geliyor ya. Babam diyor ki çay demle. <laughs> Çık oradan. Evet evet, çık oradan. Aa, adam beni görmedi.
Şaka mısın? Nereye kaçmış olabilir bu falan diyor herhalde. Allah'ım efsane kafalar. Yemin ederim efsane kafalar. Kafanın birisini ses yokken attım ama olsundu. <laughs> Çay demlemem lazım bu arada ve mecburen güvenli bir yerden mola vermem lazım. Evet. Çok alakasız yerden bir arkadaş sıkıyor. Yani 270 canım var. Wolfrock kullanıyorum. Sen benim öleceğimi mi düşündün? Üstünde bir de Hayato var. Bu özellikleri birleştirin arkadaşlar, bu karakterler sizde varsa. Ölümsüz oluyorsunuz. Evet, kiti birazcık yavaş basıyorsunuz ama gerçekten çok işe yarıyor. Bu arada evet, artık cidden mola vermem lazım. Şu arkadaşın loot'una bakacağım. Ondan sonra oradaki evin içine pusacağım. <laughs> Çay demlemeye gideceğim. Bakayım sende neler varmış. Mis gibi. Allah'ım mis gibi. Kask koruyucu falan da bulduk. Oho, mükemmel ötesi yani. Şunları alayım. Şuna da bir tane mayın kurayım. Tamamdır. Şimdi birazcık burada pusuculuk zamanı. Nerede pusabilirim güvenli bir şekilde? Burası iyidir. Tamamdır.
The next day.
Evet, gerçekten de the next day arkadaşlar. Videonun kalan kısmını ertesi gün çekiyorum. Şimdi size dün olanları <laughs> adım adım anlatacağım. İyi dinleyin. Şimdi videomuzun girişinde diyordum ki az önceki elde Araf'taydım. 2 kilim vardı. Pingim çıktığı için öldüm. O maç bu. Ondan sonra 6 kill aldığımız Bermuda'daki maçımıza geçiyoruz. Onu zaten videonun başında izlediniz. Ondan sonra da çay demlemeye gittiğim video geliyor. Şöyle oldu arkadaşlar. Çay demlemeye gittim. Kulaklığımı çıkardım. Telefonumu bir kenara bıraktım. Sanırım o esnada kabloda bir kopukluk olmuş. Kopukluktan kastım yani temas kopmuş telefondan. <laughs> Ve videonun sesi yine gitmiş arkadaşlar. <laughs> Yani anlayacağınız o kısımdan sonra ses yok. O gün gerçekten bir şeyler vardı. 5 tane booyahlı maç çıkardım normalde ben o gün. Bu video, yani iki videoyu birleştirdim. Çay demlediğim video ve 6 killi Bermuda maçı arkadaşlar. Ondan önceki iki videomda dahil aynı gün çektim bunların hepsini. Bir de sildiğim video var zaten. O da aynı gün içerisindeydi ama o silindiği için şu anda elimizde 4 video var. İkisini birleştirdim, etti 3 video. Bu 3 video içinde yemin ederim çekmediğim kalmadı arkadaşlar. İşte çay demlemeye gittim. Videonun sesi kapanmış. Yani nasıl göstersem diye <laughs> düşündüm kara kara. Tekrardan galeriden gösterebilirim tabii ki de. Çünkü sesi kesilen kısım edit programına aktarılmıyor. O yüzden ben de gelip hemen şöyle galeriden size bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi maçımız burada zaten. Şöyle bu kısımda babam arıyordu. Ben de gidiyordum.
Herhalde.
Buralarda ses var, hiçbir sıkıntı yok.
Hocam.
Birazcık daha ilerliyoruz. Buralarda ses kesiliyor arkadaşlar. Ondan sonra ben geliyorum işte. Koymuşum çay suyunu. <laughs> Militia'ya uçuyorum rampadan. Sonra burada birini görüyorum, çatışıyorum biraz ama tam öldüremiyorum. Kaçırıyorum bu arkadaşı.
Yine kaçırıyorum. Ondan sonra soldan bana başka biri sıkıyor. Heh. O sıkanı öldürmüşüm bir şekilde burada. Bir dakika tam şeklinde göstereyim de en azından kirli kısımları gösterelim. Burada ölüyor bu arkadaş. Sonra ne oluyor? Yine bir çatışmaların içerisine girmişim ama tam şey yapamamışım. Sanırım bu arkadaşı da kaçırıyordum. Aynen. Buzunu kırmaya çalışıyorum falan, kırıyorum. O da gidiyor. Sonra o arkadaş içeriye giriyor. Onun arkasından başka biri giriyor. Ben onu arkalıyorum. Sonra diğer kaçana bakmaya çalışıyorum falan. Yok. Sonra gidiyorum gidiyorum, ne yapıyorum? <laughs> Saçma sapan dürbün açtığım bir sahneye geldik. Yine kaçırıyorum. Her neyse. Burada dur dur dur. Burada içeride birini öldürüyordum sanki. Yok hayır. Ha, sağdan biri sıkıyor. Ondan korunuyorum. Sonra ne yapıyorum? Ha, o da beni sıkıştırmaya geliyor tabii ki de. Burada mükemmel bir headshot atıyoruz ve onu da hallediyoruz arkadaşlar. Cam basıyoruz. Burada bir toparlanma süreci. 6 kilimiz var şu anda. Heh, burada bir arkadaş var. Kartal. Bunu da tarayarak bir güzel öldürüyoruz. Ondan sonra cığıma. Burada da birini öldürüyormuşuz. Evet. Bu arkadaşı da bu şekilde öldürüyoruz. Etti 8 kill. Market alışverişimizi yapıyoruz. Kalmış 5 kişi. Burada bir arkadaşı görüyorum. Onu hallediyorum. Alan bayağı küçülüyor. Sonra kalıyor 2 kişi arkadaşlar 9 kill'le. Bunlar beni bayağı zorluyorlar bu arada. Birini halletmeye çalışıyorum. Sağ taraftan da buz kıranla biri sıkıyor o esnada falan. Tam öldüreceğim. Öldüremiyorum. İkisiyle birlikte ilgilenmek zorunda kalıyorum. Geliyorum geliyorum. Böyle bir öldüremiyorum yine, ıkınıyorum burada. 3 kişi kalıyoruz arkadaşlar son alanda. Sanırım yeşil buzlu arkadaş, daha doğrusu soldaki buzlu arkadaş, bu sağdaki buz kıranlıyı öldürüyordu diye hatırlıyorum. Geliyorum üzerine tam baskın yapacağım. Buna bomba atıyorum. Burada ölüyordu herhalde. Bakayım şöyle. Bayağı bir çatışıyoruz arkadaşlar. Aa, ben öldürüyormuşum. <laughs> Tam öyleymiş. Sonra kalıyoruz teke tek. Geliyor diğer arkadaş, birazcık yaklaşıyor ağacın oraya doğru. Mesaj sırası değildi yani şimdi de. Neyse işte ona da bomba atıyorum. Yani böyle gözünü korkutayım falan diye. Ve o bomba da şans eseri <laughs> arkadaşlar öldürüyor rakibi. Çok güzel bir yani maç çıkarıyorum yine. Ama maalesef, bakın gerçekten maalesef bu maçı da bir şekilde kaybediyoruz. Çünkü sesi gitti yani. Kaç yükseliyoruz? 70 yükselip arkadaşlar Elmas 4'e yükseliyoruz. Tekrardan oyuna geçelim. Yani o gün içinde gerçekten 5 tane booyahlı maç çıkarıp istediğim verimi ve hazzı alamamak gerçekten <laughs> üzücü ve gerçekten trajikomik bir durumdu. Böyle olası varmış arkadaşlar. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. En sonki izlediğimiz maçın bitiminde de hani bu sabah sildiğim videonun, yanlışlıkla sildiğim videonun acısını çıkardım falan diyordum. Onu tolere edebildiğimi düşünüyordum. Mutlu mutluydum falan. Sonra geldim galeriye bir kontrol ettim ki aa, ses yok. <laughs> Yine bir olumsuzluk, yine bir olumsuzluk. Moralim yine alt üst oldu tabii ki de. Hay dedim, sizin Allah belanızı versin. Bıraktım, o gün hiçbir şey düşünmek istemedim YouTube hakkında, <laughs> videolar hakkında, ne editlemek hakkında hiçbir şey düşünmek istemedim. Geldim ertesi gün ne yapacağıma karar verdim ve şu an bu videonun devamını çekiyorum arkadaşlar. En iyisi dedim böyle göstereyim. Böylesi nasipmiş, yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten şu ses probleminin Bir daha olmamasını diliyorum ve bir daha dalgın olup video silmek istemiyorum. Evet, bu şekilde bir videomuzun daha sonuna geldik diyelim efendim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol akıl sağlıklı günler dilerim sizlere. Evet. <laughs> Sonraki videolarda görüşmek üzere.
I'm the leader of the pack.
Kendinize çok çok iyi bakın. Bye bye.